İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'nin başkenti Londra'daki bir metro istasyonu yakınlarında yangın çıktı. Olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edilirken tren ak-, seferlerinde aksamalar yaşandı. Sosyal medyada yer alan videolarda ise Elephant and Castle istasyonundan büyük dumanların yükseldiği görülürken kısa bir videoda da küçük bir patlamanın yaşandığı ana tanıklık edildi. Yokoluş İsyanı, Birleşik Krallığın başkenti Londra'da iklim değişikliğini ciddiye almamakla eleştirdiği bazı basın kuruluşlarını gübreli eylemlerle protesto etti. Yokoluş İsyanı üyeleri Londra'nın Kensington bölgesinde Daily Mail ve Mail on Sunday gazetelerinin yanı sıra Independent ve Evening Standard'da olduğu Northcliffe House binası önüne yedi ton at gübresi döktü. Bu eylemde beş eylemci gözaltına alındı. İngiltere'deki Finansal Yönetim Otoritesi dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance'ı yasakladı. F C A aynı zamanda Binance internet sitesiyle ilgili bir uyarı yayımlayarak insanları kripto varlıklardan yüksek kazanç elde edebileceklerini öne süren reklamlara karşı dikkatli olmaya çağırdı. Binance, dijital varlıkların alım satımı gibi çok sayıda finansal işlemin yapılmasına izin veren bir kripto para borsası. Yunanistan iki Haziran'da Türkiye'yi güvenli üçüncü ülke ilan etti. Suriye, Afganistan, Pakistan, Bangladeş ve Somali'den gelen sığınmacılar için ırkları, dinleri, vatandaşlıkları ve siyasi inançları nedeniyle Türkiye'de tehlikede olmadıkları iddia edildi. Yunanistan'daki Kürdistan Kültür Merkezi ise yaptığı açıklamayla duruma tepki gösterdi. Yunanistan ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye sığınmacı gönderme politikasının son derece aldatıcı olduğu kaydedildi. Delta varyantının İngiltere'de gitgide etkisini yükseltmesi Avrupa'da kriz yarattı. Almanya Başbakanı Merkel, Avrupa Birliği içi kısıtlamasız seyahatin başlamasından önce İngiliz turistlerin aşılanmış olsalar bile karantinada kalmalarını istiyor. Turizm gelirleri için İngiliz turistlere ihtiyaç duyan Yunanistan, Portekiz, İspanya ve Kıbrıs ve Malta'nın ise bu karara karşı direnmesi bekleniyor. Koronavirüs salgını ve Brexit'in İngiltere ekonomisine getirdiği olumsuz etkiler gıda sektörüne de yansıdı. Seyahat kısıtlamaları sebebiyle artan talep istihdam sorunlarıyla birleşince İngiltere'de gıda tedarik zincirinde sorunlar yaşanmaya başlandı. Üreticiler taze meyve ve sebzeyi tüketiciyle buluşturmakta zorlanıyor. Gıda sektöründe faaliyet gösteren işveren örgütleri ise Başbakan Boris Johnson'a mektup yazarak devletin duruma müdahale etmesini talep etti.
Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Hükümeti'nin çıkarmak istediği toplantı ve gösteri yasasına karşı eylemler devam ediyor. Hafta sonu Düsseldorf'ta toplanan on binler yasayı protesto ederken polis yürüyüşe saldırdı, yüzlerce antifaşisti çember içine aldı. Saldırıda onlarca kişi gözaltına alınırken Young Struggle üyesi bir gencin otoparkta işkenceyle gözaltına alınması tepki çekti. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif kovid on dokuz vaka sayısı yirmi iki bin sekiz yüz altmış sekiz, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise üç oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.